Mustafa, şundan istiyor musun?
Hayır.
İstediklerinden al hadi bakalım.
Benim buradan alacağım tek bir sosis anne.
Alabilirsin istediğinden.
İki tane alsam yeter herhalde.
İstediğinden alabilirsin anneciğim.
Diğer yerler nerede?
Başka ne istiyorsun? Buradan devam ediyor. Hiçbir şey yemeyecek misin Mustafa? Hiçbir şey yemeyecek misin?
Yok.
Orada soğan halkası, nugget falan var. Bak onlardan al. Senin en sevdiğin yer.
Acaba yeter mi ki?
Hadi istediğin kadar alabilirsin. Sen zaten başka bir şey yemiyorsun. Bundan da al. Evet dene al, ondan da al. Diğerinden de al.
Bunu sırf merak ettiğim için alıyorum.
Ama tabağını düz tut, dökülmesin.
Bir tane.